Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Bu araştırmamda size FRİGLER kimlerdir ve kimlerdendir adlı videomuza başlayalım. FRİGLER. FRİGLER Sakarya Irmağı'nın çevresinde kurulmuş başkenti Gordion'dur. Ankara Polatlı ilçesinin yakınları. Krallarına Minos adı verilir. Geçimlerini tarım, hayvancılıkla sağlarlardı. Bu nedenle tarım, hayvancılık korumak için çok sert kanunlar kurmuşlardır. Friglerin çok tanrılı din anlayışları vardır. Kibele, Friglerin en büyük toprak ve bereket tanrıçasıdır. Tapetus denilen halı ve kilimleri dokunmuşlardır. Kralın ve soylu kişiler için tepe görünümlü mezarlar inşa edilmiştir. Bu mezarlara Tümülüs adı verilir. FRİGLER maden işçiliğinde dönemin oldukça ilerisinde çalışmalar yapmışlardır. FRİGLER'in yaptığı fibula denen çengelli iğne, günümüzde kullanılan çengelli iğne tarihteki ilk örneği olarak kabul edilir. Öbür videoya geç, öbür uygarlığı izle.